Vedat! Vedat! Ya nereye gidiyorsun? Yok diyorum sana.
Alo, polis mi?
Vedat! Vedat yok diyorum işte, anlamıyor musun?
Ne oluyor? Ne istiyor ki doktor? Huzurumuzu bozuyor.
Ya Vedat! Aa, ne yapıyorsun ya? Giremezsin evime. Bırakır mısın? Vedat! Vedat!
Begüm!
Vedat! Ya sen ne yapıyorsun ya? Vedat! Ya defol git buradan. Defol git! Aa!
Doktor beni deli etme bak. Begüm'ü nereye sakladıysan söyle.
Bilsem de söylemem Vedat. Begüm'ün hayatını daha fazla mahvetmene izin vermeyeceğim. Anladın mı beni?
Sen kimsin ya? Karımla benim arama girme hakkını kendinde nerede buluyorsun lan sen?
Lan mı? Sen ne diyorsun be? Çık git buradan Vedat! Çık git!
Doktor. Ben nasıl olsa nerede olduğunu öğrenirim Begüm'ün. Ama söyle bana nerede olduğunu, yoksa seni şuradan aşağı atarım doktor. Nerede benim karım? Doktor karım nerede diyorum sana, konuş.
Yetişin, yetişin. Memur Bey öldürüyor bizi.
Arkadaşım bırak kadını.
Daha bitmedi ha bu.
Yürü.
Tamam memur bey, tamam ya, Allah Allah.
Yürü. Çok konuşma.
Bak ayıp oluyor.
Doktor hanım iyi misiniz? Ay oturun, iyi misiniz? İyi misiniz?